Samsung ince tasarımlı ve büyük ekranlı tablet ihtiyacı olanlar için Galaxy Tab S11 Ultra modeliyle görücüye çıkmaya hazırlanıyor. Bu ürünü kısa süre önce ilk kez görme ve deneyimleme şansına eriştik. Diyebiliriz ki amiral gemisi bir ürün sizi bekliyor. 5.1 mm kalınlıkta olan ve 14.6 inç gibi büyük bir değerde ekrana sahip olan bu akıllı tablet gücünü MediaTek'in 3 nanometre süreciyle hazırlanan Dimensity 9400 Plus işlemcisinden alıyor. Buna farklı bellek ve depolama seçenekleri de eşlik ediyor. Örneğin ister 12 ister 16 GB bellek değerini seçebilirsiniz satın alırken. Depolama tarafında da 256, 512 ve 1 TB depolama seçenekleri bulunmakta. Ürün hem dik hem de yatay kullanıma uygun yapıda. Kullanımı kolay, akıcı bir arayüzü var. İster birkaç dokunuşla hızla hareket edebilir, isterseniz de S Pen'den yardım alabilirsiniz. Oyunlar ve uygulamalar için güçlü bir ürün ama büyük ekran bir şeyler çizme, okuma ve izleme tarafına daha fazla tercih edilecektir diye düşünüyorum. Hele dörtlü hoparlör sistemini de işin içine kattığınızda gerçekten heyecan verici diyebilirim. Bu arada bu güçlü tablet Wi-Fi 7 kablosuz bağlantı, 11.600 mAh pil ve 45 Watt kablolu hızlı şarj detaylarını da üzerinde taşıyor. Ürünün detaylı incelemesini önümüzdeki günlerde kanalımızda bulacaksınız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.